Sevgilim. Bak, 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 bak. Sevgilim. Hayatımda ilk defa çorba yaptım. İnşallah beğenirsin. Aç bakalım ağzını. Şöyle sıcak sıcak bir iç bakalım.
Ellerine sağlık. Ama gerçekten canım hiç istemiyor.
Ne demek canın istemiyor ya? Olur mu öyle şey? Ya senin istemiyor olabilir ama bebeğimiz. Yani sesi çıkmıyor, konuşamıyor diye aç mı kalsın? Hadi annesi, hadi. Kıyma bebeğimize. Aç ağzını. Aç, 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 aç. Oo. Hı.
Tamam ver ver. Ben içerim.
Hayatım. Biliyorum anneme üzülüyorsun. Bak. Ben annemi korumak için sussaydım bu suça ben de ortak olurdum. Bunu yapamazdım Ayşe. Tamam mı? En doğru olanı buydu.
Biliyorum. Ne olacak peki şimdi? O video beni aklayacak mı?
Aklayacak tabii Ayşe. Bitti. Masum olduğun apaçık ortada.
Ama Baha öldü. Bunu geri getirmeyecek. Katilin kim olduğunu bilmiyoruz hala.
İşte bak şu an en önemli meselemiz o. Tamam mı? Baha'yı kimin öldürdüğünü bulmak. Söz veriyorum bulacağım Baha'nın katilini. Kimse onun cezasını çekecek. Senin düşünmen gereken tek bir şey var. O da bebeğimiz. Hadi. Yalnız bebeğimiz şöyle iki kaşık çorbayla büyümez. Tamam mı? O yüzden ne yapıyoruz? Şimdi açıyorsun ağzını kocaman. Hadi. Uçak geliyor. Hadi.
Hı. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Hı, biraz tuzsuz olmuş.
Bence senin ağzının tadı tuzu yok. Çorbama laf etme. Ben de içtim. Gayet güzeldi yani. Bitecek bu çorba annesi bitecek. Babası yaptı kuzusuna. Yani kuzularına.
<laughs> Tamam dur.
Hadi hadi hadi.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.